İlk önce mesela siz benim emlak danışmanımsınız. Sizle ben anlaşmamı yaptığımda önce yazılı bir yetkilendirme sözleşmesi yapmam gerekecek. En temelinde. Yani bunun en ilk aşama başladığı anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Yazılı yetkilendirmenizi yaptıktan sonra bu sefer satılık olan ilanlar için konuşuyorum. Kiralıklarda henüz bununla gelen bir düzenleme yok.
Yok.
Bundan sonra anlatacağım kısım kiralıkları ilgilendirmiyor. Satılık olarak siz bana diyeceksiniz ki Webtapu üzerinden hani taşınmaz maliki olarak bana yetki belgesi verir misiniz diye tekrar bu konuyla ilgili bir aramızda müzakere geçecek.
Hı hı.
Ben Webtapu'ya gireceğim. Bakanlık tarafından verilmiş yetki belgesi numaranızı ve ünvanınızı yazarak sizi sistemde kendi taşınmazımı pazarlamak için yetkilendireceğim. Hani bu dediğim gibi hani bunu doğru anlamakta fayda var. Sadece biz burada pazarlanma faaliyeti için bu yetkilendirme onayı alıyoruz. Bu onayı aldıktan sonra emlak danışmanı ilgili sitelerden ilan girişlerini yaptıktan sonra ilgili site TKGM'den, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nden meçlemeyi yapay zeka aracılığıyla yapacak ve burada onay verildiyse bu tarafta ilan yayınlanması aktif hale gelecek.